Merhaba arkadaşlar. Bugün size şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, soğuk bir yerdesiniz. Yolculuk sırasında sıcaklık ayarlarını açtınız ama içeriye sıcak hava gelmiyor ve hararetiniz durduk yere yükseliyor. Ne yapmanız gerekiyor? Bu problemin kaynağı nedir? Hemen size basit çözümünü söylemek istiyorum. Arkadaşlar, böyle bir problemde mutlaka motor suyunuzu kontrol ediyorsunuz. Motor suyu bitmiştir veya buzlanma olmuştur motor suyunda. O küçük parçalar halinde dışarıya atmıştır. Bizim başımıza geldi. Soğuk bir yerde yarım saat, bir saat bir dinlenme molası verdik. Motordaki su, su haznesindeki su donmuş. Küçük parçalar için halinde dışarıya atmış ve kaloriferi açtığım zaman içeriye sıcak hava vermedi kalorifer ve hararet durduk yere kendi kendine yükselmeye başladı. Ne yaptık? Hemen motor su haznesini açtık. Normal su ekledik arkadaşlar ve her şey normale döndü tekrar. Peki sizin ne yapmanız gerekiyor bu tür problemlerle karşılaşmamak için? Kış mevsimi gelmeden önce arkadaşlar mutlaka herhangi bir ustaya göstermeniz lazım motor suyunu. Antifrizli mi değil mi? Kaç dereceye dayanıklı? Bunu mutlaka kontrol ettirmelisiniz. Bir de arkadaşlar şu cam suyuyla karıştırmayın. Mesela cam suyu istasyonlarda alırken eksi 20-25'e kadar dayanıklı diye mavi kış mevsimi cam suyu diye yazar. O motor suyu değildir arkadaşlar. Motor suyu farklıdır. Onu bir ustanın kontrol etmesi lazım. Yalnız yolda böyle bir problem yaşarsanız siz normal su ekleyebilirsiniz motor haznesine, su haznesine. Normal su ekleyip yolunuza devam edebilirsiniz. Bu sadece geçici bir çözümdür. Hemen varırsanız yolculuğunuzun sonunda bir ustaya gösterin size. Eğer soğuk bir yerdeyseniz size antifrizli suyu motor su haznesine eklemesini isteyin arkadaşlar. Probleminiz bu şekilde çözülmüş olur. Umarım bu bilgi size faydalı olur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.